AK Parti Elazığ Milletvekili adaylarının seçim çalışmaları devam ediyor.
AK Parti Elazığ Milletvekili adaylarının seçim çalışmaları devam ediyor. AK Parti Elazığ birinci sıra Milletvekili adayı Profesör Doktor Erol Keleş seçim çalışmaları kapsamında Tarım ve Orman İl Müdürlüğü, Elazığ Şeker Fabrikası ve Öğretmen Evi'ni ziyaret ederek kurum yöneticileri ve personelle selamlaştı, çalışmalarında kolaylıklar diledi. Profesör Doktor Erol Keleş daha sonra Sağlık Sen Elazığ Şube Başkanlığı'na giderek sendika yönetimi ve üyelerle bir araya geldi. Çarşı merkezde esnaf ziyareti gerçekleştiren milletvekili adayı Profesör Doktor Erol Keleş seçime ilişkin değerlendirmelerde bulundu.
Artık seçimin sonuna yaklaştık. on dört Mayıs'ta bir seçime gideceğiz. Bu gerçekten Türkiye için de Elazığ'ımız için de çok önemli bir seçim. Ben vatandaşlarımızdan şunu talep ediyorum. Vatandaşlarımızı gezdiğimiz zaman gördüğümüz şey şu. Gerçekten vatandaşlar bu şehir için emek ve hizmet istiyor. Bunun için de on dört Mayıs'ta özellikle istirham ediyorum. Eğer emek ve hizmetse biz buradayız ve seçime büyük bir katılım ile, büyük bir katılım oranı ile seçime gitmelerini istiyorum. Oylarını kullanmalarını istiyorum. Bu seçime, bu Elazığ'ımıza her konudan hakim olmalarını istiyorum. Eğer bir sıkıntı var, bir sorun varsa da bu sorunların çözümü konusunda da biz AK Parti olarak, AK Parti birinci sıra milletvekili adayı olarak ben, ben buna talibim. Vatandaşımızdan şunu istiyorum, lütfen bize güç verin, bize kuvvet verin. Biz de bütün gücümüzle, kuvvetimizle Elazığ'ımız için elimizden gelen her şeyi yapalım. on dört Mayıs seçiminin ülkemize, şehrimize hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum.
AK Parti Elazığ ikinci sıra milletvekili adayı Ejder Açıkkapı ise ziyaretleri kapsamında mahalle ve köylerde vatandaşlarla bir araya gelmeye devam ediyor. Sahada gördükleri coşku ve heyecanın sandığa en güzel şekilde yansıyacağına inandığını kaydeden Açıkkapı, Elazığ'da çıkarılan algıların vatandaş tarafından kabul görmediğini, tüm bu algı söylemlerinin on dört Mayıs'ta boşa çıkarılacağını söyledi.
Son zamanlarda siyasi hareketimize, liderimize ve ülkemize karşı sinsi oyunlar oynandığını vatandaşlarımız görüyor. Elazığlı hemşehrilerimiz de bunu gayet net görüyorlar. Dün Muharrem İnce'ye uygulanan kumpas bu oyunun son perdesiydi. Ama Allah'ın izniyle vatandaşlarımız, milletimiz ferasetiyle oynanan tüm oyunları, tuzakları, tezgahları, senaryoları bugüne kadar nasıl yerle bir, bir ettiyse on dört Mayıs akşamı yine yeniden yerle bir edecek. E, milletimizle beraberiz, beraber olmaya devam edeceğiz. Liderimize inşallah güç veriyor vatandaşlarımız, milletimiz ve inanıyoruz ki Elazığ e, çok büyük bir başarıya imza atacak. Cumhur İttifakı Elazığ'da Çok büyük bir başarıyı gerçekleştirecek. Buna inanıyoruz. Saha bunu gösteriyor. Vatandaşlarımız oynanan her bir oyunun farkında. Dün nasıl farkında olarak buna cevap verdiyse emin olun, hele hele dün Muharrem İnce'ye kumpas olayında vatandaşlarımız her şeyi net gördü. FETÖ'nün, P K K'nın ve terör örgütlerinin tuzağına, algısına gelmeyeceğiz. Cumhurbaşkanına oy verin ama milletvekillerine oy vermeyin gibi farklı bir tuzak oynanıyor, tezgah kurgulanıyor. Bu senaryoyu da biz inşallah yerle bir edeceğiz. Bunu sahada görüyoruz. Vatandaşlarımız inşallah en doğru kararı verme yeteneğine sahip. Buna inanıyoruz bugüne kadar çünkü hep bunu yaptılar. Vatandaşımız bize belki de üç günde anlatamayacağımız olayları üç dakikada izah ediyor. Feraseti yüksek bir vatandaşımız var, halkımız var. Elazığ'ın en ücra köyündeki benim Mehmet amcam, Fatma teyzem oynanan oyunların farkında. Lafı güzaf yapanlara en güzel cevabı on dört Mayıs günü inşallah verecek. Biz hemşehrilerimize ve milletimize güveniyoruz. Milletimizi, devletimizi, ülkemizi, vatanımızı, bayrağımızı parçalamaya çalışanlar, yok etmeye çalışanlar bilsinler ki bu millet asırlar önce nasıl mücadele verdiyse bugün de aynı şekilde bir mücadele veriyor, vermeye devam edecek. Bu vatanı, bayrağı, milletimizi terör örgütlerine kurban etmeyeceğiz. Küresel güçlerin, küresel aklın oyunlarına kurban etmeyeceğiz. Vatandaşımız herkese gereken cevabı inşallah on dört Mayıs günü sandıklarda verecek.
AK Parti Elazığ üçüncü sıra milletvekili adayı Mahmut Rıdvan Nazırlı da seçim çalışmalarına merkezde esnaf ve vatandaş ziyaretiyle devam etti. İpek Yolu Uluslararası Çocuk ve Gençlik Çalışmaları Merkezi'ni de gezen Nazırlı, daha sonra Baskil Belediye Başkanı İhsan Akmurat ve ilçe teşkilatını ziyaret etti, esnaf ve vatandaşlarla buluştu. Sahada çok güzel bir enerji olduğunu kaydeden Nazırlı, AK Parti'ye ülke genelinde ve Elazığ'da rekor bir oy çıkacağına inandığını vurguladı.
Lütfen pazar günü seçime herkes eksiksiz olarak gitsin, oyunu kullansın, vatani görevini, vatani hizmetini yerine getirsin ve Elazığlılara yakışacak şekilde Cumhurbaşkanımızı başkanlığa çok güçlü bir şekilde, çok güçlü bir meclise göndersin. Türkiye yüzyılı için, Türkiye'nin geleceği için, yarınlarımız için bunu yapmak bizim vazifemiz. Yarınlarımız bugünlerden daha aydınlık olacaktır. yirmi bir senedir çıktığımız bu yolda muzaffer olmanın sonuna geldik. on beş Mayıs'ta bağımsız bir Türkiye'ye hep beraber uyanacağız inşallah. Burada ilçe başkanımız da bir şeyler söyleyecek. Kadın kollarımız, gençlik kollarımız ve belediye başkanımız da ifadelerini yapacak ve en son biz buradan Baskil'den bütün Elazığ'a bir mesaj göndereceğiz. Buyurun kıymetli başkanım.
Çok teşekkür ediyorum. Çok kıymetli Haziran.
Ben ilçe başkanı olarak bu seçimi bir yüzyılın seçimi olarak görüyorum. İnşallah Rahman bu işi başaracağız. Elazığ olarak, Baskilli olarak hep birlikte hem Cumhurbaşkanımızın hem milletvekillerimizin arkasındayız. Allah muzaffer eylesin söylüyorum. Çok teşekkür ederim.
Bu seçim bireylerin seçimi değil, değil mi başkanım?
Evet, tabii, tabii, tabii.
Bu seçim Türkiye Cumhuriyeti'nin seçimi. Buyurun kıymetli başkanım.
Ben de aynı fikirlere katılıyorum. Ee, Bu hak batılın savaşı. Cumhurbaşkanımız için elimizden geleni Baskil Teşkilatı Kadın Kolları olarak hep sahadayız, hep sahada olacağız. Onun arkasında güçlü olarak, güçlü kadınlar olarak Cumhurbaşkanımızı ve vekillerimizin arkasında olduğumuzu her daim göstereceğiz. Baskil her daim arkasındadır. İnşallah güçlü bir şekilde çıkaracağız. Rabbim yardım etsin.
Evet, Gençlik Kolları Başkanımız.
Öncelikle selamünaleyküm. Sayın Vekilim, ilçemizi ağırlamanın onurunu yaşıyoruz. Ee, biz gençlik kolları olarak e, dün olduğu gibi bugün de sahada reisimize ve sayın milletvekili adaylarımızın her daim destekçisi olarak çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Ee, benden önce açıklamaları yapan kıymetli vekilim, ilçe başkanı ve kadın kolları başkanıma da teşekkür ediyorum. Cumhurbaşkanımıza elimizden geldiği tüm desteği sağlayacağız inşallah.
İlçemiz dünya lideri Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın öncülüğünde AK Parti'ye her zaman en üstün desteği verdiğini de ifade etmek isterim. Dün neyse bugün de Baskil aynı şekilde reisinin izinde ve onların yol arkadaşlarını izinde devam edecektir. Zaferimiz şimdiden mübarek olsun. Hepinize teşekkür ediyorum.
Evet, şimdi
Seçim gezileri kapsamında Sebze Hali esnafını ziyaret eden AK Parti Elazığ dördüncü sıra milletvekili adayı Mücahit Yanılmaz, daha sonra Abdullah Paşa ve Bahçeli Evler minibüs duraklarında şoför esnafıyla bir araya geldi. Daha sonra ise Palu'da esnaf ve vatandaş ziyareti gerçekleştiren Yanılmaz, sorun ve talepleri dinledi, destek istedi. Gazi Caddesi'nde de esnaf ziyareti yapan Yanılmaz, seçimin önemine dikkat çekerek seçimin hayırlı olmasını diledi.
Seçim tarihi bir seçim, tarihi bir dönüm noktası olacak. Özellikle hayatını milletine adamış, vatanına adamış, bayrağına adamış ve on üç yaşından, on beş yaşından itibaren teşkilatların içinde büyümüş, mücadele vermiş, dünyaya karşı başını dik bir şekilde tutan Recep Tayyip Erdoğan bir tarafta Cumhur İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı olarak, diğer tarafta ise hayatı boyunca hiçbir başarısı olmayan, sadece kaset komplolarıyla önce Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı olan, Ve dün de yine Muharrem İnce'yi kaset oyunlarıyla devre dışı bırakan ve kendisini komploların kralı gibi gören Kemal Kılıçdaroğlu var. Ben inanıyorum ki vatanını seven, milletini seven, devletini seven, bayrağını seven ve vatanımızın beka meselesini ortaya koyan bütün milletimiz, vatandaşlarımız on dört Mayıs'ta oylarını AK Parti'den yana ve Cumhurbaşkanımızdan yana kullanacaklar. Ve on dört Mayıs Türkiye'nin büyümeye doğru, gelişmeye doğru, zenginleşmeye doğru ve Türkiye yüzyılına doğru atılan en büyük bir adım olacak. Ben şimdiden Elazığ'daki hemşehrilerimizi ve Türkiye'deki bütün vatandaşlarımızı on dört Mayıs'ta AK Parti ve Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'dan yana oylarını kullandıklarından dolayı çok teşekkür ediyorum. Ve gelecek ülkemizindir, gelecek Türkiye'mizindir.
AK Parti Elazığ beşinci sıra milletvekili adayı Hasan Murat Öz, seçim çalışmaları doğrultusunda Baskil, Kovancılar ve Palu ilçelerini ziyaret etti. İlçelerde esnaf ve vatandaşlarla bir araya gelen milletvekili adayı Hasan Murat Öz, sorun ve talepleri dinleyerek seçimlerde destek istedi.
Hem partimiz açısından çok iyi geçti. Özellikle listelerin açıklandığı andan itibaren ilk sokağa indiğimiz gün gerçekten e, halkımızın teveccühünü hissettik ve e, bu katlanarak bir kar topu gibi büyüyerek devam etti. E, bugün de e, tabii özellikle artık son günlere geldik. E, Vali Fahri Bey Caddesi'ndeyiz. Özellikle halkımızın ve e, özellikle genç kardeşlerimin büyük ilgisi, teveccühü bizleri çok mutlu ediyor. Benim e, kıymetli hemşehrilerimden tabii ricam, e, özellikle her dönemde Recep Tayyip Erdoğan'a yol arkadaşlığı yapmış. O Recep Tayyip Erdoğan'a Recep Tayyip Erdoğan'la beraber omuz omuza büyük bir mücadele göstermiş aziz şehrimiz. E, bu seçimden de e, şunları söylemek ister, istiyorum. Tabii e, ülkemiz adına bir kader seçimi. Allah'a çok şükür bizlere sokakta de, de gerekli teveccühü gösteriyorlar. Yanların, yanlarımızda olduklarını söylüyorlar. Çıktığımız her dükkandan veya dokunduğumuz her insanın duasını alarak ayrılıyoruz. Ee, İnşallah e, yoğun bir katılımla da pazar günü Türkiye yüzyılının ateşini Elazığ'dan e, fitilleyeceğiz inşallah. Her zaman bu şehre hizmet etmiş, bu şehirle ilgili hayalleri olan, bu şehirle ilgili umudu olan, gece yastığa kafasını koyduğunda bu şehirle ilgili bir şeyler yapmak isteyen bir genç kardeşleriyim. İnşallah bizlere gerekli desteği verirler. Bizler de onları en güzel bir şekilde Yüce Meclis'te temsil eder. Çok güzel bu aziz vatana, bu aziz millete hizmetler yapmayı Rabbim bizlere nasip eder inşallah.
Milletvekili adaylarının çarşı merkez esnaf gezisine Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları, AK Parti Elazığ Milletvekili Sermin Balık ve Elazığ İl Başkanı Şerafettin Yıldırım da eşlik etti. İl Başkanı Şerafettin Yıldırım muhalefete yüklendi, seçmenlere seslendi.
Seçmenimiz çok zeki. İnanılmaz zeki. Her olayı çok iyi biliyor. İnce, yani Muharrem İnce. Sen düne kadar çok ciddi bir şekilde adaydın.
Birdenbire ne oldu sana? Ondan daha önceki zaman diliminde bir başka genel başkan masadan kalktı, çağırdılar, masaya oturttular. Şimdi bunların hepsinin bir üst aklı var, bir yöneticisi var. Onlar kendi iradeleriyle bunu yapamıyorlar. Onların iradeleri bir yerlere teslim olmuş ama bizim irademiz önce Allah'a sonra lidere teslim olmuş. Ha, nasip olursa şu son bir günü de çalışmamızı son dakikaya kadar sürdürüp yasal süreci bitirdikten sonra oy verme sürecine geçeceğiz. Orada da benim hasreten çok özellikle rica ettiğim herkesin ama herkesin sandığa gitmesi. Sandıklar meşrudur. Kişiler orada seçilir ve oranın iradesine hiç kimse ipotek koyamaz. Seçmenin iradesine de hiç kimse ipotek koyamaz. Dolayısıyla herkesin pazar günü sandığa gidip çok ciddi anlamda bir oy kullanma oranının olmasını arzu ediyorum. Sandığın güvencesi devletimizin güvencesindedir. Bundan hiç kimsenin tereddüt olmasın. Yine vatandaşlarımdan özellikle rica ettiğim bir şey, bir takım provokasyon hareketleri, bir takım provokatif eylemler, şunlara bunlara sakın itibar etmesinler. Hür bir şekilde, iradeli bir şekilde gönülden geçen, arzu ettiği lider ve ekibi kimse gitsinler aslanlar gibi sandığa oyunu atsınlar. Sandıktan çıkan sonuçta bizim meşru olarak kabulümüzdür. Hiçbir itirazımız da yoktur.